Merhaba arkadaşlar, Nefis Unlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle basit ama çok lezzetli çikolatalı sufle yapacağız. Önce malzemelerimizi sayalım. 50 gram tereyağı, 80 gram bitter çikolata, yarım su bardağı un, yarım su bardağı toz şeker, 3 yumurta. Öncelikle toz şekerle yumurtalarımızı çırpalım. Yumurtayla toz şekeri çırpmaya başlamadan önce tereyağı ve çikolatamızı küçük bir tavaya koyup erimeye bırakalım. Çikolatamızı aldık. Tereyağımızı. Evet arkadaşlar, şimdi bunu ocağa kısık ateşe koyalım, erinmeye bırakalım. Şekerle yumurtayı çırpmaya başlıyoruz. Rengi şu anda gördüğünüz gibi sarı. Rengi açılıp krema kıvamı gelene kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde olduğunda içinde bazı ürünlerde yumurta sarı yumurta kokar. Bu şekilde çırptığımızda o yumurta kokusu kaybolur. Onun için homojen hale gelene kadar, rengi açılana kadar çırpıyoruz. Kıvamı gayet güzel. Şekerimiz eridi. Tereyağlı çikolata karışımımızı bir kenarından yavaşça ekliyoruz. Yavaş turda yumurtasını söndürmeden karıştırıyoruz. Yavaşça unumuzu eleyelim. Şimdi yine yavaşça karıştırmaya devam edelim. Artık mikserimizi çıkartabiliriz. Kenarını yine spatula yardımıyla toparlayalım.
Sufle kekimizin harcı hazır. Artık kaselerimize pay edebiliriz. Sıvı yağla yağladığımız kaselerimize kek harcını 3 tane 3 porsiyonluk kek harcımız pay edelim. Hepsini eşit miktarda kek harcından dökelim. Önceden ısıttığımız 230 derecede 8 dakika, sadece 8 dakika pişirelim. Evet, tabağımız çok güzel sıyırdı. Evet arkadaşlar, 230 derecede 8 dakika pişirelim. Suflelerimiz fırından çıktı. Şimdi birazcık pudra eleyelim. Suflelerimizi pudrasını eledik. Şimdi sizler için kontrol edelim. Bakın arkadaşlar, suflemiz yoğun çikolatası oldukça nefis gözüküyor. Yapan arkadaşların ellerine sağlık. Şimdiden herkese afiyet olsun. 10 dakikada fırında orijinal 4 malzemeli suflemiz hazır. Yapan arkadaşlara afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.